Sayın izleyiciler, hepinize hoş geldiniz. Rise Online'da Mage'de bölüm on sekize geldik ve bu bölümde birazcık P K, biraz da kutu kırdırma yapacağım ve sizler bu videoyu izlerken ben çok uzaklarda olacağım. Askerde olacağım kısa bir süreliğine. Ricam sizden, ben yokken bu videoya, daha doğrusu videolara, ben yokken video gelmeye devam edecek. Like atın, yorum atın. Hani şu an tam destek zamanı. Ben yokum bakın ama videolar gelmeye devam edecek. Sizden ricam, ben yokken kanala sahip çıkın. Like atın, yorum atın, paylaşın, izleyin, bir daha izleyin. Şimdi üzerimde benim kaç para var bakalım hemen. beş yüz doksan beş M para var. Bu nereden geldi biliyor musunuz? Earthshaker sekiz satıldı. Oradan geldi parası. Şimdi ben hemen şunu açalım şurayı. Royal Chest abi. Kutuları toplamaya başlayayım ben öncelikle. Ne kadardan koymuşlar? Hani ortalama yedi M'den koyulmuş. yedi M dört yüz K'dan var. Ee, sekiz M'e kadar gidiyor. Yapacak bir şey yok. Ben bunları bir toplayayım arkadaşlar. Hani kaç tane alırım bilmiyorum artık. elli mi altmış mı? Paramıza göre biraz ayıracağım tabii ki. Daha upgrade de var ama diğer bölümde olacak o. Ben bir toplayayım kutuları. Ayrıyeten bir de benim bankamda biriktirdiğim çok değil de e, Celestial vardı üç tane. Bir tane e, Glory of Chest vardı. Hatta şöyle direkt video açıkken alayım üzerime ne varmış. üç tane Celestial, bir tane Chest of Glory. Tamam, bunları da araya sıkıştırırız artık. Evet arkadaşlar, valla topladım kutuları, şöyle göstereyim ben sizlere. Biraz karışık oldu ama yapacak bir şey yok çünkü pazarda yok. Şu anda saat erken, dokuz elli beş ona geliyor. Hani bulduğum kutuyu çektim. yirmi tane gold aldım. elli royal aldım. Ee, Celestial'den de ilave yaptım. üç vardı, dokuz tane daha çektim pazardan. Valla kutularımız bunlar. Bakalım buradan ne drop alacağız. Hep beraber az sonra görmüş olacağız. Şöyle hemen geleyim ben Tiller'a. Ve hangisinden başlayayım? Gold'dan başlayalım. Hani küçükten büyüğe doğru. Daha doğrusu değerinden değerliye doğru. Öyle diyelim. Üzerimde oldukça ya çöpe atarım ya gider bankaya koyarım, hemen geri gelirim. Bakalım buradan bize neler verecek. Paramızı kurtaracağız mı? Kar yazacak mı? Vallahi merak etmiyor değilim. En son e, biz bunu klanla beraber kırdırmıştık arkadaşlar. Hani e, daha da ne yalan söyleyeyim, o videonun üzerine o kadar fazla kutu açılımı görmedim. Bu arada Gold'dan Hatred attı. Güzel bence. İzlemeyenler için de aşağı ben linki koyarım. E, koymuş olurum yani, o videoyu da izleyin. O videomuz da çok güzeldi. Klanla beraber gerçekten e, çok kutu açılımı yapmıştık ve güzel droplar almıştık. Bakalım bu sefer iyi droplar verecek mi?
E şu Hatred'da bankaya ayırırım ben. E, diğer videomuzda item basma olacak ya. Onu da araya sıkıştırırım. Bu neymiş lan? Starlight. L R Staff. Valla bazen bilmediğim şeyler geliyor ama yani bunların çok değerli olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Evet, goldlar bitti. Şimdi şu chest bir tane arada kalmasın ya. Şunu da aradan göndereyim mi? Epic kağıt verdi. Ee, şimdi Celestial'ler var. Kıralım abi, bunu da kırayım ya. Celestial hadi bakayım. Royal'ler de sona kalmış olsun. Devam abi. Ulan şuradan bize bir Reaper atması yok mu ya? Vallahi Reaper'ı da bir basarım var ya. Earthshaker attı. Şöyle hadi güzel bir Reaper ver bize. Arc Sword verdi. Imperial ayaklık. Hadi oğlum ya bak. Gerçekten şu Celestial'den umudum vardı. Dedim arada bir şey atar bize. Hani kazayla şanstır, odur budur. Aha. Warbow attı. Ee, unique bir item. Ama valla merakımı şey görün. Ne derler? Ne kadarmış? Artı biri on milyonmuş. Anasını satayım. Sevindiğimiz eşyaya bak. <laughs> Abi bundan değil, bize Reaper at ya. Hadi oğlum bir Reaper. Ne attı? Simiktar. Bu neymiş? Artı biri beş M. Oğlum dur bir de Reaper'a bakayım. Pazarda var mı? Yok. Hadi koçum. Hadi koçum. Yok abi, bu kutudan bir şey vermedi desem yeridir yani. Verdi ama bunlar artık ıvır zıvır basarım ben. Şimdi geldik Ruel'lere. Bakalım Ruel ne atacak? Basic Attack Scroll.
Buradan da bir kolye almam lazım. Pendant yani. Assassin pendant olur. Artık ne atarsa. Üzerimde oldu, hemen boşaltıp geliyorum arkadaşlar. Bir yere ayrılmayın. Evet geldim hemen, şöyle devam edelim arkadaşlar. Hadi güzel güzel bir şey. Ne verdi? Shield of Prophecy. Vallahi arkadaşlar e, bakacağım ya. Merakımdan beni maruz görün. Bakalım bunlar neymiş? Artı biri on iki buçuk ama hani çok da değerli değil ama bunlar en azından damlaya damlaya göl olur hesabı kalsın. Artı basarım veyahut da artı altı yedi yaparsak paramızı kurtarırız. Ben kolye bekliyorum. Bir tane daha var, bov geldi. Bize buradan anca bir güzel bir kolye vermesi lazım. Bakalım verecek mi? Ulan zamanında şu minolar ne para diyordu be. Şimdi range az diye düştü fiyatları. Bayağı bir düştü ama ilk zamanlarda ben de Minotaur'u basmaktan kafayı yemiştim yani. Bir de değerliydi, ben sekize basmıştım bir de, şansa bak. Hadi oğlum ya, daha bak az kutumuz kaldı. Bize şöyle bir güzel pendant ver. Yeşil yeşil şöyle Assassin pendant. Rangers olur. Tam Brawlers de olur. Hadi o da olur. Knight de olur. Bir pendant ver de. Hadi be oğlum be. İşte bu be. Lan. Ağzımla çağırdım resmen ya. Ağzımla çağırdım resmen ya. Nice abi. Rangers pendant. Hemen açalım bakalım. Bu da şimdi bir açıyorum on M. <laughs> Yok ya, bu pahalıydı. En düşük pazarda sekiz G B. Yani şu anda muah diyorum bak, şu anda paramız çıktı. Kalan ıvır zıvır kar. Çok rahat kardayız yani. Şu anda e, gerisini rahat rahat kırdırabilirim. Güzel bir kolyemizi aldık. Ve devam edelim. Abi bundan bir tane daha bize ver ya. Hadi ağzımıza çağırmaya devam. Abi istemezseniz vermez. İsteyeceksin.
Ne geldi? Mithril Spear. Vallahi bu da para ediyor olabilir arkadaşlar. Çünkü güzel bir şeye benziyor. Nasıl yazılıyor bu? Mithril. Allah Allah, açıldı ha vallahi. Bunun artı biri ne kadarmış? dört beş emmiş. Neyse tamam, sıkıntı yok. Vallahi açıldı sanki bu Tiller. Tiller bizi coşturuyor. Tiller bir tane daha Tiller. Şöyle güzel bir tane de kırmızı ver bize oradan. Hadi oğlum. Vay anasını ya, şaka gibi ya. Bir tane daha Minotaur geldi. Hadi Tiller. Bir tane de kırmızı ver, takım olsun bunlar. Yalnız hiç takı da atmadı ha. Normal ring, küpe, hani hiçbir şey atmadı. Direkt tak kolyeye attı. Hadi Tiller. Ver oradan bir Brawlers. Ya bak şu kutudan da yani şu Rara'yı atma ya. Bu ne abi ya? Küfür gibi. En azından ne bileyim bir atak defans scroll at. Ona okeyiz yani. Bu ne anasını satayım. Abi üzerimde oldu, hemen boşaltıp geliyorum. Bir yere ayrılmayın. Of abi of. Adamların aldığı drop'a baksana ya. Blue Dragon Pendant aldılar. Çok değerli bir, güzel bir drop. Vallahi hayırlı olsun buradan. Abi geldim, devam. Son on tane kutumuz kaldı. Bakalım bu on tane kutudan da bir şey atacak mı? Alabilecek miyiz? Devam abi. Neymiş bu? Mattas. Bakalım hemen fiyatına. Hem de eminim benim gibi bilmeyenler de vardır. Onlar da merak ediyorlardır. Bu da artı biri dört M'miş. Artı altısı para ediyor mu? kırk M. Bunları kırdırırım muhtemelen. Yani basmaya gerek var mı? En son bakarız. Bir tane daha unique geldi. Cannibal Blade. Sanki bu para ediyordu ya. Artı biri otuz dört kırk M arasında güzel. En azından bu üç beş tane kutunun parasını çıkartır. Hiç yoktan iyidir yani. Devam bak, açılmışken güzel unique atıyor şu anda. Hadi oğlum bir tane kolye daha.
Bu arada harbiden iyi unique attı ha. Bak şaka değil. Bu kadar unique item beklemiyordum. Ama bir tane daha abi hadi ya. Son dört kutu. Son üç kutu. Son bir. Hadi oğlum be. Tiller. Yok abi başka bir şey vermedi ama olsun, adam daha bize ne versin ya. Yani şu yetmez mi? Benim harcadığım bakın üzerimde altı G B vardı. bir G B üzerimde kaldı. beş G B'ye biz direkt şu kolye sekiz G B. üç G B kar artı ıvır zıvır yani. Vallahi arkadaşlar dayanamadım, ben direkt bunları basacağım. Hiç ara vermeden kağıtlarımı aldım üzerime. Şöyle kağıtları yukarı çekelim. Bunları bir güzel basalım diyorum. Artık en son artı altı yedi ne çıkarsa oturur hesaplarız. Şimdi önden hepsini bir artı üç yapmam gerekiyor. Hızlı bir şekilde bunları artı üç yapayım. Ondan sonra hemen devam edelim. Evet, hepsi artı üç oldu şimdi. Şöyle abi hiç sırayı bozmadan vallahi yukarıdan patır patır başlıyorum. Hadi artı dörde böyle basalım. Artı dörtte ilk parçamız yandı abi. Nice. Ha bak bu artı iki kalmış. Bunu fark etmedim. Şöyle arka arka basalım bunu. Evet, artı dört geldi bu da. Geldik Earthshaker'a. Yani dörde kayıp vermezsek iyidir ya. Artı dörtte item yakan da ne bileyim. Ama Arc Sword yansın, üzülmem. Bu da yanabilir. Problem değil. Evet. Ee, Epic'lerde sadece iki kayıp verdik. Şimdi geldik Unique'lere. Valla en değerlisi bu. Cannibal. Ondan sonra şöyle gidiyor. Basalım ya artık hadi. Hayırlısı. Evet güzel. Bu artı dört geldi. Devam şimdi Warbow'lardan. Yandı. Başka yakmayalım şuradan. Sen de gel. Güzel tamam. Diğerleri artık çerezlik yani. Çok da önemli değil. Yandı, sıkıntı yok.
Bu da yandı. Problem değil. Dediğim gibi bunlar çerezlikli benim gözümde. Problem yok. Tamam, bu da geldi. Şimdi yine epiklerden beşe devam edelim. İlk artı beş geldi. Devam. Bu da artı beş geldi. Güzel. Var ayaklı gönderdim. Hayda, ne çıktı? Kod çıktı. Tamam. Şu anda kodu yazdık. Devam edeceğim. Güzel. Bu da artı beş geldi. Earthshaker. Ulan şunu sekize bastık. dokuzda deneyecektik. Sıra gelmedi. Vay anasını. Artı beş geldi. Güzel. Şu anda beşe kayıp vermedim. Bu da geldi. Nice abi. Aman nazar değmesin. Oh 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 oh. Epiklerin hepsi artı beş oldu. Valla şu anda bunu beşe atmaya yemeyecek. O yüzden sağdan başlayacağım. Evet. Yandı. Yanmışken göndereyim Kannibal hadi. Bir ön izleme atalım. Bu değerli arkadaşlar. En değerlisi buydu. Bunu yakmak istemiyorum. Hadi oğlum. Gel buraya. Güzel. Artı beş geldi abi. Şimdi ikisi de hemen hemen aynı diyebilirim yani. O yüzden sorun yok. Direkt gönderdim bunları. Artı beş geldi kalkanımız. Şimdi Warbow'u göndermeyeyim. Ne yapayım biliyor musunuz? Hemen şu Golden Snake'i umarım bu artı altta yanar. Geldi. Sıkıntı yok. Artık Arc Sword inşallah yanar. Heh, şimdi Warbow'u artı beşe gönderelim arkadaşlar. Sen de gel. Nice abi, güzel. üç tane artı beş aldık. Şimdi nereden devam edelim? Soldan artı altıya gideyim ya. Artık gerisi şans. Yapacak bir şey yok. Evet. Bu da artı altı oldu. Pedi atacağım şimdi. Bir ön izleme atalım. Evet, bu yandı. Şurada bir ayaklığı gönderelim. Bu da yandı. Geldik Earthshaker'a. Ön izleme atalım. Artı altıya iki kere üst üste fazla yandı. Artık şu ikisinin gelmesi lazım. Gel bakayım buraya. Güzel. Hatred da gelirse iyidir abi.
Sen de gel. Yapma be. Son e, itemimiz yandı. Şimdi artı altıya şu silahları atalım değil mi ya? Durmasın böyle artı beş. Artı beş kim alacak ki? Artı beş çok zor gidiyor. O yüzden e, şunları yediye atarken şu zımbırttan istiyor. Bankamda vardı. Alayım ben bunları. En azından şunlar artı altı yanarsa direkt bunları da yediye göndeririz. Yapacak bir şey yok. Evet, geldim arkadaşlar. Acaba önce ne yapsak? Artı altıyı mı atsak unique'leri yoksa yediye mi atsak bunları? Yani hemen hemen aynı. Şöyle yapalım abi. Golden Snake'i bir göndereyim önden yediye, olur mu? Ön izlememizi attık. Hadi bakalım. Gönderdik artık doğaçlama. Evet, ilk itemimiz yandı artı yediye. Yani burada bir kalkanı artı altıya gönderelim bakalım ne olacak. Gönderdik kalkanı artı altıya. Güzel abi. İlk kalkanımız artı altı. Nice. Şimdi yani Earthshaker'ı mı atsak, Tasset'i mi atsak? Atalım şu Imperial'i. Bir ön izleme. Atamıyoruz. Hemen şu Epic'ten de koyalım. Şimdi ön izleme yapalım. Hadi koçum. Sen de gel arka arkaya. Çok iyi ya. Bu da artı yedi geldi. Şimdi şurada bir Bow'u artı altıya gönderelim mi? Veyahut da Earthshaker'ı da yakabilirim önden. Öyle yapalım. Şunu yakayım. Hani maksat yansın. Allah Allah. Niye böyle oldu? Epic'ten koyduk. Ha, şimdi iki tane aldı. Hem bir tane çekti. Tamamdır. Neyse, vardır bir hayır. Hadi bakalım. Bunu artı yediye gönderdim abi. Evet, bunu yaktık. Sırada Warbow var. Bunu da artı altıya götürelim. Gönderdim bunu da. Güzel. Artı altı bu da geldi. Ulan son bir kannibal kaldı ama yakmalığımız kalmadı. Yani yakacağım bir eşya kalmadı. Ya bu da artı altı olursa çok tatlı olmaz mı ya? Gerçekten diyorum arkadaşlar. Yani bunu da artı altı yaparsak müthiş ya.
Göndereyim gitsin ya. Korkanın çocuğu olmaz abi. Son bir ön izleme daha atalım. Hadi koçum üzme sen de bizi. Gönderdim abi. Vallahi geldi ya. Çok iyi ya. Gerçekten çok iyi. Upgrade'de de yani e, başarılı olduk bence arkadaşlar. Gerçekten o ıvır zıvırdan üç tane unique artı altı çıkarttım. Hem de değerleri. Bir tane Epic'ten. Epic'ler çok yandı açık konuşayım ama unique'ler güzel geçti. Hemen bir şimdi fiyatlarına bakalım mı? Şu anda ne oldu ne bitti. Abi var bu onun artı altısı ee, ne kadarmış? kırk M. Sıkıntı yok. kırk M yazdık. Kalkana bakalım. Shield of Prop. Bunun artı altısı yok pazarda ama artı beş kırk M, muhtemelen de artı altısı bir seksen M vardır. seksen seksen beş civarında. Bir de şuraya bakalım. yetmişten pazardaymış. Sıkıntı yok. yetmiş artı kırk daha yüz on yaptı. Kannibal'a bakalım. Kannibal'ın da artı altısı doksan M'den pazarda. Burada ne kadar? Burada bir G B. doksan M diyelim. Ne etti? yüz on artı doksan iki G B yaptı. Bir de tas setimiz var. Rogio Imperial tas set. Oo lan dedim yedileri koymuşlar. iki G B de bunlar rünlü. Normalleri ne kadarmış? yüz otuz beş M. Çok iyi. Artı altısı altmış M'den pazarda. yedisi yüz otuz beş M'den pazarda. Aynen. Ne kadar diyelim? De ki e, yüz yirmi beş de buna da üç yüz yirmi beş M yapıyor. Şu bastığımız üç eşya, e, pardon dört eşya üç yüz yirmi beş M değerinde. Artı sekiz G B'de bu dersek arkadaşlar ne yaptı? sekiz artı üç on bir. on bir G B yirmi beş M. Benim maliyetim altı G B. E, Kabataslak işte beş, beş buçuk G B arasında bir karımız var. Bence güzel. Vallahi arkadaşlar P K sahnesi hazır koyacaktım ama videoya baktım yirmi üç yirmi dört dakikayı geçmiş yani. O kadar da fazla sıkmak istemiyorum insanları. Artık diğer videomuzda ben P K sahnesini eklerim. Hep beraber izleriz. Ricam videoya like atın, yorum atın ve hala abone olmayan varsa hemen abone olsun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.